Herkese merhaba. Sizlerle en son burada G4 Nest projemizin temelleri atılırken buluşmuştuk. Bugün projemizin 101. günü. G4 Nest'te üstün kalite ve deprem dayanıklılık standartlarına uygun olarak şu ana kadar 26.000 adam saat emekle 350 ton demir imalatı yapıldı. 3500 metreküp beton döküldü. Kullanıcıların ve yatırımcıların görüşleri alınarak geliştirilen projemizde daha birinci kata gelmeden bize güvenenler sayesinde dairelerimizin yarısından fazlası satıldı. Biz de bu güvene layık olmak, sözlerimizi tutmak için titizlikle çalışmaya devam ediyoruz. İş güvenliğinin ve çalışan sağlığının tek öncelik olduğu projemizde emeği geçen tüm Göktekin Yapı çalışanlarına ve partnerlerimizin ekiplerine minnettarlığımı dile getirmek istiyorum. Özellikle de komşularımıza inşaatın doğasında olan ses kirliliğine göstermiş oldukları sabırlarından dolayı gönülden teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler dilerim.
G4 Nest Yaşam tarzını yansıtan adres.